Bir hakikat, sekiz senede seksen hadise. Bu biçare Said, Van'da Kur'an'ın hakikatleri dersiyle meşgul olduğu miktarca Şeyh Said hadisesi zamanında vesveseli hükümet hiçbir şekilde bana ilişmedi ve ilişemedi. Ne zaman ki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm. Ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe, mağara gibi bir yere çekildim. O vakit sebepsiz yere beni aldılar, sürgüne gönderdiler, Burdur'a getirildim. Orada yine Kur'an hizmetinde bulunduğum miktarca o vakit sürgünlere çok dikkat ediliyordu. Her akşam varlıklarını ispat etmekle yükümlü oldukları halde ben ve samimi talebelerim müstesna kaldık. Ben hiçbir vakit varlığımı ispata gitmedim. Hükümeti tanımadım. Oranın valisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş. Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren Kur'an'ın hikmetlerindeki yüceliktir. Ne vakit kendimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galip geldi. Kur'an hizmetinde geçici bir bıkkınlık duydum. Aksi maksadımla tokat yedim. Yani bir sürgünden diğerine Isparta'ya gönderildim. Isparta'da yine hizmet başına geçtim. yirmi gün geçtikten sonra bazı korkak insanların ihtarıyla belki bu vaziyeti hükümet hoş görmeyecek, bir parça dikkatli davransan daha iyi olur dediler. Ben de tekrar yalnız kendimi düşünmek hissi kuvvet buldu. Aman insanlar gelmesin dedim. Yine o sürgünden de üçüncü sürgün olarak Barla'ya verildim. Barla'da ne vakit bana bıkkınlık gelmişse, yalnız kendimi düşünmek hissi kuvvet bulmuşsa, bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş. Bu sekiz senede seksen hadiseyi kendi başımdan geçtiği için hikaye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum.